Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapıyoruz. Ama bir dakika, ben bir şey halledeceğim. Beni bekleyin, olur mu? Evet arkadaşlar, tam pet takası yaparken birisi bana arkadaşlık isteği atmaya başladı. Bir de pet takası atıyordu ve neyse arkadaşlar, biz pet takasına başlayalım. Şurada video oyuncusu olduğunu söyleyelim. Video oyunuydu. Güzel. Aa, o da video oyunu çekiyormuş arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar biz 2 dakika konuşup oyuna devam edelim. Olur mu arkadaşlar? Siz burada bekleyin, biz 2 dakika konuşacağız. Evet arkadaşlar, onunla konuştum biraz. O da video çekiyor, takas videosu. Ama ben onu şu an çekemiyorum çünkü yanımdan gitmiş ben bir şey yazarken. Hadi o zaman başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar, takas adasına geldik ve takas yapıyoruz bugün bildiğiniz gibi. Ve takas başlasın yani. Kime atsam? Şunu atayım. Hadi. Bende yok. Bende ayıcıktan değerli şey var. Güneş Harry. Çünkü ayıcık varmış ya da Pams istiyorum. Birlik ayıcığı Pams botaya falan veririm. Çık git. Aslında ne verirsin? Birlik ayıcığı ha. Bakın köpeğim var. Ay, güneş ayıcığı, pardon arkadaşlar. Hayır, baba hiç vermem.
Arkadaşlar bakımlı köpeğin değeri düştü mü? Bence düşmedi arkadaşlar. Bakımlı binek bakımlı köpeğe, yani şu minnak binek köpeğe Pams, botu falan alınıyor. Ama kimse vermek istemediği için değersiz kılınıyor. Al bakımlı köpek. Bak değersiz diyor mesela. Al şimdi bu sefer kim değersiz? Pams istiyorum. Ayıcık. Git ya. Doğru takas yapan kimse yok mu burada? Şöyle Harry'i çıkartayım. Üstüne de bineyim kafasına. Arkadaşlar çoğu kişi Harry'i alamadığı için efsanevi falan sanıyor ama arkadaşlar Harry nadir. O yüzden dikkatli olun. Ona göre onun değerinde düşük şeyler vermeyin. Dikkat edin, tamam mı? Parlak dalma yeri vardı. Değiştiriyor bak. Bilerek değiştiriyor. Ben buna vermem. Arkadaşlar benim favori petim tilki kiti. <laughs> Tilki kitiniz varsa lütfen tilki kiti verin, yalvarırım. Bu arada eğer çekiliş yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın veya ayrıntılı bir video yapmamı istiyorsanız onları da yorumlara yazın ki ben de size söyleyeyim. Hani bir de renkli olmayan adamların yeri var ya, onları eğer ki bulmamı istiyorsanız yine yorumlara yazın dediğim gibi. Ben de böylece kim istiyor kim istemiyor ona göre anlayacağım. Bütün yorumlarınızı okuyacağım, kalp atacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Evet, artık takası devam edelim arkadaşlar. Kime atacağım ben? Bak birisi bana attı. Onu kabul edin. Mavi kirpi. Arkadaşlar Partici Doğan'ı bana verin. Annemin en sevdiği pet olduğu için.
Verir misin? Verecek misin? Onda varmış. Bakımlı köpek sende yoktur ya. Yoktur sende. Ya bir git ya arkadaşlar. Cidden bakımlı köpeğin değeri düşmüş. Ama bence düşük değil. Düşük değil. Düşük değil. İmkansız. Arkadaşlar, ben birazdan videoyu bitiririm. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Like atıp abone olsanız da çok rica ederim. Zaten çoğunlukla bunu demekle geçtiğim için özür de dilerim. Daha demeyeceğim. Ya abicim bak, ben de ondan verdi. O değersiz bak. Ben onu istemiyorum. Ona karşılık da kedi veririm. Tamam. Tamam, bana uyar. Uyar bana. Bu da uyar. Yeter ki bir şey ver bak. Onun değeri çok düşük. Ona karşılık bana binek şeyi verdiler. Kuşu. O binek kuşu ben onun karşılığında aldım oğlum ya. Git ya. Oo. Bakımlı köpeği ver. Lütfen ver. Arkadaşlar, hangisi daha değerli sizce? Ya ama ben onu istiyorum. Oğlum ne tür şeyleri varmış çocuğun ya. Ay çıkıyor. Arkadaşlar neyse ben videoyu kapatıyorum. İlerleyen zamanlarda size mükemmel videolar getireceğimden eminim. Daha kanalım gelişmediği için böyle. Neyse, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takibi bırakmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.